<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Sesimi biraz düzeltmem gerekiyordu. Brawl Stars oynayacağız. Kardeşimle oynayacağım. İkimizin hesapları sıfırla sıfır olmasını istedik. Görmüş olduğunuz gibi kardeşimde Surge var. Surge'ün aksesuarı var. Bende Gale var. Gale'ın aksesuarı var işte. Frank var. Mortis'im var. Ondan sonra evet, BB'si falan var çocuğun. Bayağı bir şeysi var. Benim de bir o kadar var. 30 karakterim var. Kardeşimle beraber oynayacağım. Kardeşimin sesi gelmiyor. 18 tane var onun da. Bence fena değil. Kardeşim. Bak. Bence sen Piper al.
Benim parfümüm yok.
Ha, Piper yoktu değil mi lan çocukta? O zaman öyle kalsın bir. Kalsın. Ben de ne alayım?
Bak.
Şey.
Bak. Bak kilitli.
Evet, kardeşim burada. Konuşmuyordu ama konuşuyor şu anda. Piper'ı kilit açılmamış, evet. O zaman Pem'i değişme. Kardeşim adı vardı görmüş olduğunuz gibi. Muammiş hesap adı. Hazırdı.
Değişik.
Başlıyoruz. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Bakın like işareti var. Mobizen işareti vardı normalde, değiştirdim. İlk maçımız. Bakayım ne olacak. Nani var bende. Nani'nin aksesuarı da var. Baya geçmiş bir hesapla beraberiz. Bende böyle emojiler falan var işte. Bak orada biri var ha. Kaçma kaçma kaçma. Az önce sen bize vurdun sen.
Benim yok. Aha.
Ay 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 ay, her yerde saldırıyorlar ya.
Ne?
Her yönden saldırıyorlar. Öldük ya.
Hı? Umama.
He he. Tekrardan. Tekrardan oynuyoruz. Çünkü bu maç biraz kötüydü. Şimdi tekrar aynı yerden başladık. Aynı şeyleri yapmayalım bu sefer. Beni takip et.
Sen.
Beni takip et.
Asıl sen.
Niye?
Bak burada 3 tane var.
Sen onları al o zaman. Bana gelecek, ben de şuradakini halledeyim. Colt'u halledeceğim. Colt. Yes be. Aldım birini. Hoppa. Bam. Pam. Bu sefer çok güzel oynadım. Al şunu da. Artık tek atışta kutu kırılıyor yahu.
Hı.
Ben ne alayım?
Şöyle. Tek bir kişi kaldı, o da burada. Öldü hemen de. Hemen cicik öldü. <laughs> Biraz bu sefer kolaydı. Çık. Şöyle bir bakalım. Bibi olacağım. Sen ona göre bir şey ol. Mesela senin bakayım savaşçılarına. Bibi ile Pam olabilir. Pam ile iyileştirirsin sen.
Ben ekran alayım.
Hadi ama Pam'i al.
Neyse ben benim alayım. Gel.
Pam. Hadi. Heh.
Gelmiyorsun.
Başla. Ben ittireceğim. Sen de uzaktan vurup öldüreceksin.
Ve uç katacağım ve canı dolduracağım.
Aynen. Mantıklı. Ya dur. İnternet sıkıntısı var ya.
Ben gidiyorum.
Ben biraz sesli bir ortama geçeceğim galiba. Bilemiyorum. Ses geliyor mu şu an bilmiyorum arkadan ama yani bunu yapmak zorundayız yoksa internet çok kötü olacak. Dur gel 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 gel, kaçma kaçma kaçma. La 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 la, şimdi bittim işte, şimdi bittim işte. Ra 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 ra. Ya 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 ya. Hayır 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 hayır.
Bana buraya gel.
Hayır hayır hayır, sağ kalırsam ah be, sağ kalamadık.
Aa!
Kardeşimle oynuyorum. Şu an kardeşim Jesse'ye ateş ediyor ama o kadar da ateş etmesin bence. Kaç ya biraz. Can doldur. Bu arada arkadan ses gelip de sesle yankı yapıyorsa özür dilerim. Şöyle ben sizin içinizden geçeyim. Hop bye bye. Şöyle biraz toplayayım bunları, yoksa ben ölürsem oyun biter. Kardeşime de bırakmalıydım normalde ama. Hop. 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 <laughs> Tamam, bir tanecik olsa kardeşime kaldı en azından. Crow denen kim? He, az önce Jesse ile beni kovalayan. Gel lan buraya.
Bay bay.
Kaç. Kaç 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 kaç. Bibi gel. Bibi ya Jesse of. Yenersin. Yenersin yenersin yenersin. Hadi. Onu yen bitsin işte. Heh. İkinci olduk.
Hı hı.
Ama neyse, kupa kazandık.
Ben 7 kupa kazandım.
Hep aynı haritada da oynamayalım.
Ben 7 kupa kazandım.
Hep aynı haritada da oynamayalım ama. Mesela mas kapmaca oynayalım biraz da.
Ben de bir alacağım.
Ben de o zaman onu dur dur sen değiştirme karakterini, karakterini değiştirecek ha.
Ben bu
Tamam. Devam. Ben Poco aldım çünkü can dolduracağım arkadaş kardeşime ve şeye.
Aa, en
Dur burada bekle. Geleceklerdir. Veya biz arkadan geliriz.
bitti.
Niye? Gel lan buraya. Al sana.
Aa, wow, wow, wow. Git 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 git. Hadi bakayım. Gidin.
Öldü.
Öl, ölme ölme ölme. Hadi abi, hadi abi, hadi hadi. Yapabiliriz. Alın elmasları. Alan kişi kaçsın. Kardeşim sen mi aldın?
Ben de en çok.
Tamam. Kaç.
Vur.
Sen kaç. Sen kaç. Dövme dövme dövme.
Vur.
Dövme işte ya.
Ay.
Onu diyorum ben. Öldüm ya.
Ne yapayım? Gelene orada öldüreyim dedim.
Of. Abi ya. Kovala onları, kovala. Aa, çok güzel, çok güzel. İlerle Mehmet.
Gel lan buraya.
Tamam, onu kovalama. Kovalama boşuna. Kovalama. Ya. Ya ben kovalama dedikçe ben neden böyle oluyor? Tamam. Al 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 al. Şu ben. Hayır. Ay. Kardeşim Allah. Haydi bakayım. EMZ gitti, EMZ gitti. Gel gel. Çabuk çabuk. Kişi ışınlandık. Gelin lan buraya. Can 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 can. Lan. Abi ya.
Bunu bulalım.
Of ya.
Burasıydı.
O ne arkadaş?
İnternet onda bir şey var.
İnternette aynen bir şey var galiba kardeşimde. O yüzden yenildik. Ben o zaman gelmelerini engellerim. Ne yazıyorsun ya? Kesin yazamayacak. Okuma yazma bilmiyor çünkü. Bilmiyor. <laughs> Tamam, hazır da hazır. Saçma sapan bir şey yazdı. Hatta dediğini okuyacağım. H S U S H H W U D U W I W U J E U E I S U U U U U E A. Tamam, başla başla. Başla artık.
Hayır, aynı hatalı oynamayalım.
Başlat. Aynen ya. Mesela savaş topu olabilir. Ben Mortis'le gireceğim. Hatta dur, Mortis'in kostümüyle gireceğim.
Ben de gördüm.
Artık hazır ver ha.
Ben de gördüm ben.
Surge ile topa ışınlanacak. Ben de onları böyle çatır çatır keseceğim herhalde. O Frank de var. Oh tamam, bittiler bittiler. <laughs> Bay bay.
Tamam.
Dur dur. La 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 la.
Abi alırsın ya.
Frank.
Abi gider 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 aynen.
Frankenstein.
Git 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 bir zahmet ya. Attı be. Biraz kolay bir gol.
O da niye oynuyor ben?
Şöyle bakayım. Lan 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 lan.
Kaç kaç.
Wow. Attım abi yine aynı yerden.
Sen topu alma. Bana öyle ölmedi.
Gidiyor. Herkes öldü. Çabuk. No no no.
No.
Woo, trick shot atıyordum.
Trick shot bu.
Trick shot, evet, trick shot'ın ana adamın adı Ecel'in geldi. Acaba evet Ecel'in gelmiş diyor.
Çünkü Eceli Kero.
Aynen karakterinin ölümü. Ecel'in
Bye bye. Kaç.
handsome. Abi oradan geçe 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 gitse ya. Hop. Aha aha top.
Aa, beni öldürecekler.
Bir şey olmaz.
No.
Şu an aynen. Frank gol bitti. Muhammed Yıldız oyuncu. Tekrar.
O tekrar demeyecek.
Evet tekrar demeyecek fakat ne yani.
Peki.
Kardeşimin sesi gelmiyordur herhalde.
Ne mi?
Aa.
Arkadan geliyor.
Aa. Tamam hacı.
Max. Ne yapıyorsun? Max. Öldüm.
Ya Max. Of Max. Geliyor. Sakın. Yaklaştırma. Ama.
Kapışalım dedim. Bye bye. <laughs>
Wow. Hadi abi ya. Çok uzaklaştırmıştık topu. Like atın burada. Like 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 unutuyorsunuz bence. Like. Bak like. Belki sonra ortaya koydum. Al işte abi benim karakter hareket etmiyor bazen, sıkıntı orada.
Sen niye hareket etmedin?
Ben ne bileyim ya.
Burada duruyorsun, bekliyorsun.
Tekrar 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 diyor.
O tekrar demedi. Arkadaşlar.
Demesin zaten, başkaları gelsin. Tekrar derse biz çıkalım. Başkaları gelsin. O nani.
Hani destansı.
Bundan sonra daha savaş topunda el mel atmayalım.
Sen Hı. Çünkü kötü. Niye ben
Muhammed. Ay zaten adı da gözüküyor. Neyse boş ver. Muhammed. Ay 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 ay.
de takım arkadaşım.
Bir yere at. Atma atma şu an. Korur seni. Ay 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 ay. Ay.
Search potato.
Bir de bana at.
No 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 no.
What? Dur dur dur. Ne? Verin bana topu bakayım.
Search potato.
Help me.
Respawning.
Ana.
Respawning.
Kaç.
Bak. Ama attın işte.
Lan ne oldu ya? Ay yenildik ya. Not 21 saniyede atamayız. <gasps> Ya. Kardeşimin Fatih gitti ha. Az önce çok fena ses gelmiş olabilir. Ya zaten yenilmiştik. Kardeşim galiba bir süre olmayacak. Kardeşim galiba bir süre <laughs> oynayamayacak o yüzden. Savaşmıyor, savaşmıyor. Savaşıyor diye gözüküyor.
Ya niye attın?
Ya attım diye kızıyor. Tabii yarım saat bekletemeyeceğim için videoyu. Veya bekletirim, dur ya. Bekleteyim mi? Yok yok, gerek yok. Veya bekletirim, çocuk ağlıyor.
Görevim var.
Abi az önce bir galiba aksaklık yaşadık. Kardeşim de oynadığı platform, yani Android platformunun telefonun yani şarjı bitmek üzere. Ben zaten az kaldı. Kapatacağım. 15. dakikada kapatacağım. Her türlü bitecek herhalde şarjı <laughs> ama. Abi bu ya of. Hiç sevmiyorum.
Ay kapandı.
Hii, kardeşimin telefonunda galiba kardeşim de oynadığı telefon şarjı bitiyor.
Görüşürüz.
Zaten ben de videoyu bitireceğim şimdi ha. Bir gol yersek bitiririm herhalde.
Hı? Bitmedi hala, kapanmadı.
Ay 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 ay.
İki olunca kapanmadı. Bir olunca.
Şöyle gol atayım hadi ya.
Şimdi kapandı.
Ana telefon gitti. Telefon GG. Hayır.
Bye bye.
Bir şey diyeyim mi? Bunlar gitgide kendi kalelerini açıyorlar. Bu son maçım zaten. Kardeşim de telefon kapandı.
Kapandı.
Kapandı. Şimdi ne olacak? Biz iki kişi kaldık. Oh, wow, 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 wow. Yavaş ya.
Ha, ama bak oynuyor.
Evet oynuyor kendi kendine. Kendi kendine üzülüyor. Kendi kendine. Abi abi hadi be gol.
Bir dakika kaldı. Videoyu bitirmek üzereyim. Allah Allah Allah.
Evet.
Ya ben senin Dynamike.
Bir dakika, bitiyor.
Ya Dynamike ya. Evet bitecek. Birazdan.
Biliyorum.
Zaten videoyu bitireceğim ya kardeşim.
Ya kazan.
O kadar da üzülme. Yani istesek de oynayamayabilirdik. Oynardık da. Hadi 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 hadi. Abi canı artıyor ya. Sıkıntı orada. Adamların canı artıyor. <laughs>
Kazanmanın olduğumuza bakalım.
Ya keşke 5 abonem olsa. <laughs> Hiç sadece 5 abone. Abi abi ne yapıyor, ne yapıyor? Ortada dağıt. Abi şu an korusak yeter ya. Oyun bitiyor. Aha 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 bana kaydı. Bana geliyor, bana geliyor.
Attık.
Benden sana geliyor.
Attın attın.
Wow! Yes! Gol attım. 4 saniye kala. Ama nasıl Rico yıldız oyuncu olabilir ya?
Bakalım ne dedi. Aa benimki ne dedi.
Evet.
İyi bana atma beni.
Evet, no. Atmayacağım. Tamam, bitiriyorum. Bugünlük Brawl Stars video çektim. Normalde başka bir tane oyunun videosunu çekecektim. Ama vazgeçtim. Brawl Stars tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, buradaki buton gibi beğenmeyi, videoyu like atmayı, abone olmayı, pardon, videoyu like atma tuşu bu. Video like atma tuşunu kırın, abone olun, bildirimleri açın, abone olduktan sonra yorum yazabilirsiniz. O bir şey değil. Şimdi görüşürüz. Bay bay.